Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizi enginarla açıyorum. Bugün enginar yemeği yapacağım. Ve sade düz bir şekilde üzerine limon. Zafer onu istedi bugün. Hem de artık fazla dolapta durmasını istedim. Buraya da yağımı koydum. Enginarlarımı koyuyorum. Direkt böyle koyayım hatta. Ben de makarna yapacağım. Dünden beri canım makarna istiyor, böyle salçalı, soslu, domatesli. Öyle bir canım istedi. Ben de onu yapacağım. İki çeşit yemek olmuş olacak bugün. Enginarları böyle doğradım güzelce. Ama artık enginarların mevsimi geçiyor diyebiliriz arkadaşlar. Kazık gibi olmuşlar yani. O yüzden biraz fazla pişirebilirim bunu bugün. Yine son pazara gelinceye kadar alırız herhalde. Ama yani eski şeyi yok. Bakalım tadı nasıl olacak. Bir de bunlar kılçıklandı mı zaten artık güzel olmuyor. İçine biraz biberiye atacağım. Bu da güzel lezzet veriyor. Biraz karabiber. Biraz tuz. Bir adet de limon sıktım. Çok az şöyle un koyacağım içine. O lezzeti arttırıyor, bir yumuşatıyor yemeği. Artık üzerine suyunu koyabilirim. Sıcak su ilave ediyorum arkadaşlar. Bu suyunu çekecek zaten. Bir 15 dakikaya olur artık bu yemek. Bu olduktan sonra zaten olmasına yakın Haşlayacağım makarnayı da. Sonra sosunu falan yapacağım. Onlar da kolay zaten. Bu böyle artık olsun. Üzerine dereotu da koyabilirsiniz pişmesine yakın. Yemeğim olana kadar da burada bulaşıklarım vardı. Onları falan yıkadım. Birazdan da kuruttuktan sonra yerleştiririm. Yemeğim de burada oluyor. Sabah kızartma yapmıştım. Onun da arkada yağı var. Üstüne böyle tabak kapattım. Sen ne yaptın?
Vallahi çok şey yaptım.
Sıcakta mı?
Ölüyorum ölüyorum.
Bir duşa girdin geldin.
Duşa girdim. Çıktım.
Bugün bir sıcak var ama hafta sonunda şey diyorlar. Fırtına, rüzgar olacak diyorlar.
Dışarısı yanıyor. Cehennem gibi.
Belki gece falan başlar. Tam olarak ne zaman başlayacağını da bilmiyorum da.
Vallahi dışarı şu an bakıyorum. Hafiften palmiyeler şey yapıyor.
Rüzgar hep var ya bu aralar. Rüzgar çok var.
Neden var?
Neden? Yangın.
Yangın çıksın diye var.
Hep rüzgarda yapıyorlar zaten yangınları.
Tabii.
Acıktın mı?
Acıktım.
Ben de acıktım. Benim de dünden beri canım makarna <laughs> istiyor. Yazın makarna güzel oluyor herhalde ya.
Dün işte
Bilmiyorum, ben seviyorum yazın makarnayı.
oluyor.
Değil mi?
Aha.
Bir de soslu canım istedi.
Elektrik kesimi olayı falan.
Evet ya. Bir saate kadar bizim gelmedi elektrik. Hatta Ayşelerin bayağı bir öğlenden akşama kadar geceye kadar gelmemiş sanırım.
Ama orada farklı bir yangın daha varmış.
Galiba Harmandalı çöplüğü yanıyordu, doğru.
Ben orayı biliyorum hani Harmandalı çöplüğü devamlı yakıyorlar. Onu bilerek yakıyorlar.
Hı hı.
Ama bazen de işte onu şeye ormanlık bölgeye yanlışlıkla şey yapıyorlar.
Olabilir. Bir de Ayşelerin zaten zaman zaman da elektrik kesintisi olduğunu söylüyor ya.
Evet evet. Sonuçta onların hepsini çöpleri şey yapamazlar. Kokar.
Geçen sene ne korkmuştuk annemlerin ev kayıkı yanıyor diye, değil mi? Ay o
Oo çok kötü. Burası duman altıydı.
çok fazla burası değildi ya.
Yani duman altı dediğim hani duman görünüyordu yani. Ben yanlış ifade yaptım. Duman görünüyordu. Kıpkırmızıydı hava.
İnternet bayağı bir hoşurdatıyor. Çok fazla var diyor, ediyor falan. Evlere geldi. Ormana yakın evlere birazcık gelmiştir.
E tabi doğal olarak gelecek.
Biz de annemlerin oraya falan geldi, sıçradı diye korkuyorduk da yok, Allah'a şükür.
Ama yalnız annen oraya gelmiş. Oraya kadar gelmiş. O arka taraftaki evlere, havuzlu evlere,
Yok. Yok, oralara gelmedi.
yolun öbür tarafı.
E tamam, evlere gelmedi diyorum zaten. Yanında çalı çırpı varsa oraya gelmiştir.
E tamam işte oraya kadar işte onlardan bahsediyorlar aslında evlerin yanına.
Ha, onu diyorum işte, abartıyorlar diyorum. Evlerin içine kadar gel, yok evler yanıyor falan, öyle bir şey yok. İnternetler fazlasıyla abartıyor yani.
Ya sosyal medyaya sen ne bakıyorsun?
Hatta <laughs> şey, sizin şurada bir tane komşu oldu, Instagram'ına yazmış ya, kaç senelik evimden dumanlar çıkıyor falan filan. Annem de o fotoğrafı görüyor. Videoyu görüyor, bize söylüyor. Bizim evde de mi yangın var falan diyor. Geçen sene öyle bir olay var. Ben dedim yok öyle bir şey.
Ha.
Yok öyle bir şey dedim. Abartıyorlar dedim buradakiler.
İşte. İnsanlar abartıyı mı seviyor? Ben şimdi desem araba alıyoruz. Hadi size müjde. Araba alıyoruz. Ondan sonra aldığım araba el arabası. <laughs> Vay bunu mu seviyorsunuz ya?
<laughs>
Hani ben onu anlamıyorum.
Öyle yapıyorlar ki.
İşte bu. Bunu mu seviyor millet ya? Ben bunu sevmiyorum. Hani anlamıyorum.
Bizim de bir tane var ya son vlog. <laughs>
Bir şeydi o hani.
Komiklik olsun diye.
He.
Ama yani bir bakıma da son vlog.
Hatta ben sana bir şey olmuştum. Neden öyle yazdım falan filan demiştim.
Ama bir bakıma da son vlog. Hani annenle olan son vlog.
Ya tamam ya.
İçeriği izledikleri zaman belli oluyor.
Eyvallah da hani ben sana hatta bir kızmıştım. Neden öyle yazdım falan filan diye.
<laughs> Ben de dedim bir kerecik yapayım dedim. Normalde ben neyse onu yapıyorum.
Ben bu suyu tamdır dedim mi yalan söylemiş olacağım.
<laughs> Ben makarna yapayım artık.
Ya.
Makarnam burada haşlanıyor. Burada da makarna sosumu yapıyorum. Domates pürem var. Yazdan yaptıklarım. Salça var biraz. Nane, köri, kırmızı acı toz biber, karabiber, tuz. Benim sosum çok güzel oluyor. Böyle yapıyorum ben hep makarna soslarımı. Bir de zeytinyağı var işte. Burada da zeytinyağlı enginarım da hazır arkadaşlar. Biraz soğusun. Bunlar oluncaya kadar soğur zaten. Makarnalarım da olmak üzere. Makarnam oldu arkadaşlar. Şimdi sosuyla buluşturma zamanı. En keyifli anı diyebilirim. Makarnamı da güzelce karıştırdım arkadaşlar. O zaman bizlere afiyet olsun diyorum. Evet, herkese bir sonraki günden selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Dün cumartesi günü canlı yayın yaptık. Güzel oldu valla. Gelen takipçilerimiz de vardı işte. Güzelce bir canlı yayın yaptık işte. Onun haricinde iyi, güzel günümüz güzel geçiyor. Bugün de işte bir Carrefour'a gidelim dedik. Ne zamandan beri balık yemediğimizi fark ettik. Canımız da çekti. Hemen zaten balık oluyor. Yanına bir işte biraz salata, biraz da deniz börülcesi yaptığım zaman oluyor. Çünkü mutfağa da insanın canı pek fazla girmek istemiyor. Hem sıcak hem de çok fazla da yemek yiyesimiz yok yani bu aralar. Daha doğrusu benim yani hani Zafer'i bilmiyorum ama benim bu aralar pek fazla canım yemek istemiyor. Ondan dolayı balık yiyelim dedik. Hem aperatif yani çok fazla da ağır olmuyor balık. Güzel pişirdiğimiz zaman.
Mısır unuyla yapıyorum bir de ben. Ondan dolayı bir çupra alalım diyoruz. İnşallah vardır tabii yani. Olmama ihtimali de var. Çünkü saat 5'e geliyor. Genelde erken zamanlarda almak daha iyi oluyor. Hem taze hem de seçilmemiş oluyor balıklar. Bir anda karar verdik. Gidiyoruz bakalım. Bugün de çok fazla fırtına var İzmir'de arkadaşlar. Zaten hafta sonu olacağına dair söylüyordu. Ama yine bir serinlik oldu yani. Çok fazla sıcak değil. Hatta pencereleri falan da kapattım ben bugün içeriye toz giriyor diye. Vantilatörde durduk. Onu bile açmadık yani bir başlarda. İyi gidiyor bakalım. Hatta Çiğli'de falan devrilmeler olmuş. Ağaçlar falan. Buralarda da böyle devrilmeler var. Bizim evin orada da ağaç kırıkları falan vardı yerlerde gördüm. İnşallah kötü bir sonuç doğurmaz. Zaten yangınlar var. Her iki dakikada bir Instagram açtığımda yok Gaziemir, yok Çiğli, Karşıyaka bilmem ne. Yani İzmir yanıyor tamamen. Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. Yine gittiğimde açarım vloglarımı.
Çok şey azaldım yokluğun.
Biz Carrefour'a gittik arkadaşlar. Carrefour'da güzel balık yoktu. Biz de tavuğa dönelim dedik geçen yaptığımız gibi.
Bunu da sevdim ben.
Evet, bunu Zafer sevdi. Mangal harcı bunu aldık.
Yani sevmediğim şeyi almam.
Lezzeti güzeldi.
Hı hı.
Ondan dolayı tavuk alacağız bir de.
Ki böyle şeyleri de sevmiyorum ben normalde.
Evet. Yaren Ete de gittik. Orası da kapalıymış. Şansımıza et yiyecektik. Kahveler falan 59 lira 75 kuruşa düşmüş. 75 liradan.
İstiyor mu kahve var mı?
Kahvemiz var evde.
Ha.
Kocatepe 79,95.
Aslında bu güzel oluyor.
Var bende galiba onun aynısından.
Ha mı?
Kahvelerin fiyatları böyle.
Eve geldik arkadaşlar. Yine aynı tavuktan aldık böyle 900 gram civarı. Bir de işte mangal harcı aldık. Onu güzelce sosladım. Döküm tavada yapacağız bugün. Onu Zafer şimdi onu ısıtıyor. Birazcık burada beklesin. Sonra orada yapmaya başlayacağız. Şöyle de bir kargom var. 2 gün önce falan gelmişti. Ben de videoda göstermek istediğim için açmadım daha. Elbise aldım bir tane günlük. 150 liraya düşmüştü. Bakıyordum. Hadi dedim indirime düşmüşken alayım. Sonra baktım 577 liraya. Başka modelleri falan da vardı, renkleri. İyi dedim, iyi ki almışım. İnşallah olur. Tekrardan iadeye göndermeyiz. O zaman birlikte hemen açalım. Basic model. Aa, çok güzel. 38 beden. Kendi bedenimi aldım. Burası böyle straplez geliyor. Arkasında bağlanacak şeyi vardı ama yok mu? Arkadan böyle uçları vardı, bağlanıyordu. İnternette öyle görmüştüm. Yok. Allah Allah. Ben mi yanlış gördüm acaba? Vardı ama bilemedim. Çok güzel deseni falan. Boyu da çok güzel. Böyle arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Ben bunu hemen bir giyeyim. Bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel olur. Çünkü çok beğenerek aldım. Rengini, desenini böyle. Çok tarz duruyor. Tam da sevdiğim modellerde zaten böyle strapless şeyleri de seviyorum. En azından böyle göğüs bölgesini de böyle kapatıyor. Tamamlıyor yani böyle. Güzel gösteriyor. Bu böyle bir elbise arkadaşlar. Böyle de Zafer'e geçen vloglamıştım zaten yine LC Waikiki'de. Bunu beğenmişti. Ayın 13'ünde de pardon 12'sinde bizim arkadaşımız var Atilla, hatta nişanla beraber vloglamıştım size de. Onun kına gecesi için aldı Zafer böyle. Fiyatı da ne kadar? 500 lira. 600'den 500'e düşüyor. Bunu böyle aldı kendine. Çok güzel durdu. Orada da denedi zaten. Altına da ya evden bir pantolon bakacak. Yine bu tonlarda. Yine bakarız orada. Gidip de mağazalara falan. Eğer beğenirse evdekilerden onunla kombin yapar. Beğenmezse de alır tekrardan. Böyle bunu çok beğendik ikimiz de. Çok tarz ve şık duruyor yani. Bu şekilde arkadaşlar. O zaman biz de hemen yemeklerimizi yapmaya başlayalım. Acıktık çünkü. Zafer başladı. O sırada da telefonla konuşuyor. Selam söyle. <laughs>
Aleykümselam. Hadi görüşürüz, hadi bay bay.
Misafir mi varmış evde?
Yok, amcam yukarıdaymış bahçede. Babam pardon.
Hı hı.
Amcamlarla oturuyormuş.
Hüseyin amcanlarla mı?
Amcam, Hüseyin amcam, benim amcam.
Ha, bütün hepsi.
Hepsi. Ondan.
Anladım.
Bu tavuk çok güzelmiş ya.
Evet ya arkadaşlar, siz de Migros'a gittiğinizde Migros'un neydi o?
Uzman kasap.
Heh, uzman kasapın tavuklarına bir bakın. Çok lezzetli. Biz çok beğendik.
Bu arada da Gedik üretiyor. Onu da belirtelim.
Evet, reklam ve işbirliğimiz de yoktur.
Aynen. Kesinlikle reklam değil. Bir de ben bu sosta mı artık sevdim bunu?
Evet ya, sosu çok güzel.
Hani yoksa
Bizim yaptığımız sosları Zafer mesela çok beğenmiyor. İçine salça falan atıyor.
ben sevmiyorum.
Ben bayılıyorum mesela bizim evde yaptığımız.
Bir de Kübra bakalım, bir de araba senin yaptığın şeyden bakıyorum. Salça koymadan denesen nasıl olur?
Olabilir. Bir de fırında yapıyoruz ya genelde, ondan da sevmiyorum sen.
Bak yalnız bunda da iki tane yapmıştım. Bir öncekinde de iki tane yapmıştım.
Evet, ben o zaman salatamı da yapayım Zafer.
Yap yap.
Hemen olur çünkü bunlar.
Yap yap, hemen olur.
Ben de yanına şöyle güzel bir kaşık salatası yaptım. Mangalın yanında olmazsa olmaz. Böyle iki tane ekmek aldık. Of, zaten birazını yedik böyle. Çıtır çıtır daha yeni çıkmıştı zaten fırından. Burada da lavaş var arkadaşlar. Bu hatta alıyordu. Şemiklerden. Bize de birkaç kere getirdi. Çok beğenmiştik. Direkt orada yapıyorlar. Odun ateşinde. Gözümüzün önünde yapıyorlar. Çok beğendim yani orasını. Temiz bir yere de benziyor. Böyle. Her lavaş da güzel olmuyor. Bu lavaş çok güzel ama. Tavuklarımız da oluyor. Oldu mu tavuklar?
Olmak üzere.
Evet.
Hatta şu an ya tabakları ver ya da
Direkt şey alalım ya. Bak bunlar pişmemiş ama.
şunlar oldu.
Ha, evet onlar olmuş. Bir tane de tadına bakayım olmuş mu diye.
Artık oldu.
Evet. Bunlar olmamışlardı.
Ne oldu?
Alırım tamam.
Onlar olmadı.
Alırım.
Bakıyorsan buna.
Biz yemeklerimizi yedik arkadaşlar. Gayet güzel olmuştu tavuk. Geçen de yedik tavuk, bugün de yedik. Çok güzel aldığımız tavuk. Dediğim gibi yani siz de orada görebilirsiniz Migros'larda. Alın, tavsiye ediyoruz. Bu şekilde artık biz de bir kahve yapar. Ben de bir edite otururum artık. Ben de sizlere artık geliştireyim bu videoyu. O zaman bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.